Çam kozalaklarından fenolik bileşenleri ile antioksidan etkisi oluşturarak vücutta biriken zararlı serbest radikalleri temizlemeye yardımcı olur. Astım, bronşit gibi kronik akciğer hastalıklarına olumlu etki eder. Boğazda tutunan mikropları temizleyerek üst solunum yolu enfeksiyonlarının önüne geçer. İçeriğinde bulunan pilenin etken maddesi balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Yüksek vitamin, çinko, magnezyum, fosfor, doymamış yağ asidi içeriği beyinde toksisiteye ve iltihaplanmaya sebep olacak zararlı maddeleri uzaklaştırır. Gargara olarak kullanıldığında ağız içi florayı düzenleyip diş ve diş eti problemlerine yardımcı olur. Hormonunu olumlu etkileyerek sinirleri yumuşatır ve uykusuzluk problemini gidermeyi destekler. Cilt üzerindeki sakinleştirici etkisiyle kontrolsüz reaksiyonların cilde verdiği hasarı azaltır. Cildi, cildi yeniler. Kurumuş ve yıpranmış saçları vitamin ve mineralleri ile besleyerek sağlıklı saçlara kavuşmaya yardımcı olur. Kan sıvılaştırıcı özelliği sentetik